Evet, hemen hemen bir skeçle başlayacağız. Çok eğlenceli bir skeç. Neşeli Günler adlı filmden bir sahne izleyeceğiz daha doğrusu. Bu e, bu sahnede başrollerde Burcu, Burcu oynayacak, Mahir ve Kıvanç başrolleri paylaşacaklar. Çok güzel bir sahne, hepinizin bildiği bir sahne. Alkışlarınız Artiz Mektebi öğrencileri için.
Güle güle efendim, yine bekleriz, yine bekleriz. Bana bak, ben sana kaç defa el alemin yanında bana cevap verme demedim mi?
Dedin.
Öyleyse niye hala dilini tutmuyorsun be kadın?
Ben niye tutacakmışım? Sen bağır ben susayım. Oh ne ala.
Pekala, yalnız şunu unutma ki bu turşu suyu işini ben senden daha iyi bilirim.
Ha hay! Asıl ben daha iyi bilirim.
Saadet, ne olur inat etme. Deli etme adamı, ben bilirim.
Ben bilirim. Ben.
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl oluyor onu bilmiyorsun be.
Sirkeyle olur.
Nah sana, limonlu olur.
Sirkesiz bir alta benzemez.
Limon!
Sirke! Hadi be sen de.
Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım yardım et Allah'ım.
Bil bakalım ben kimim?
Ziya!
Yeah!
Nereden çıktın sen be?
Hasretine dayanamadım, döndüm abi ya.
Ulan bırak palavrayı, daha gideli bir ay bile olmadı. Doğrusu ne bu işin?
Vallahi hasretten abi.
Oğlum zaten sinirlerim tepemde, bırak palavrayı. Niye döndün?
Ya, e, e, sınır dışı ettiler beni.
Ha? Niye? Niye oğlum? Neden?
Ya Almanya'da katiyen kaçak işçi çalıştırmıyorlarmış ya.
E oğlum ben sana bunu giderken söylemedim mi?
Ya söyledin abi de nereden bilseydi.
Aa! Ziya!
Yenge!
Aa, döndün ha.
Döndüm yenge. Dayanamadım hasretinize.
O benim hakikatli oğlum. Yengesinin bir tanesidir o.
Ulan bırak palavrayı, hasretimize dayanamamışmış.
Ya abi sen de bugün ters tarafından kalkmışsın ya. Yengeme sinirleniyorsun, hıncını benden çıkarıyorsun.
Boş ver sen de.
Aferin Ziya. İyi bildin. Şu hale bak. Suratından düşen bin parça.
Ee.
Haklı olsa içim yanmaz be. Aa dur. Dur bakayım sen. Dur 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 dur. Sen hakem ol. Heh. Al bakayım iç şunu. Ha, iç bakayım tat. Heh. Nasıl?
Harika.
Heh. Bak gördün mü? Nasılmış? Harika diyor. Niye? Çünkü turşu suyunun iyisi sirkeyle olur.
Kadın limonlu olur, limon! Dur şimdi görürsün sen. He, al bakayım şunu. Oh, bu da benimki. Bak bakalım nasıl bulacaksın. Hadi iç. Nasıl ha?
E bu da harika.
Öyle şey olmaz. Bir karar ver. Bu mu güzel, bu mu?
Evet bir karar ver.
Ha tamam.
Vallahi ikisi de güzel ya, ayıramadım ben.
Tüh Allah kahretsin palavracı herif, sen de bırak.
Vallahi ikisi de güzel abi ya.
Sus yalancı yağcı herif. Kabahat bendeki, sana soruyorum be. Çık git ulan dükkanımdan, defol.
Aa dur be.
Defol git oğlum.
Bak gidersen bir daha geri gelmem ama ha.
Ulan durdu kabahat, defol ulan.
Yenge baksana ya.
Aa, yine mi kovuyorsun çocuğu?
Evet defol oğlum.
Tamam.
Manyak adam.
Pişman oldun mu abi ya?
Defol lan!
Tamam.
Deli herif.
Sen deli değilsin sanki. Deli olmasan kendi kardeşini kovar mısın?
Bana bak kadın, deli etme adamı, sus diyorum, sus!
Susmayacağım işte. Susmayacağım.
Bana bak karı, alırım ayağımın altına ha!
Sıkıyorsa gel al. Boğarım ulan seni. Boğarım.
Ulan öldürürüm seni, öldürürüm!
Evet, gelin bakalım yanıma. Burcu, Kıvanç ve Mahir. Hemen Haldun abiye bir döneyim bakalım. Neler söyleyecek Haldun abi?
Gitti. Ee, üçü de kimseyi taklit etmeden kendi yetenekleriyle oynuyorlar. Kendileri tip yaratmışlar. Tabii biraz insan etkisi altında kalmaması mümkün değil ama ne Adile Naşit'i gördüm, ne Şener Şen'i gördüm, ne de Münir Özkul'u gördüm. Bu, bu üç tane genç sanatçımızı gördüm. Çok hoşuma gitti.
Teşekkürler Haldun abi. Hemen Nurgül Yeşilçay'a dönüyorum.
Evet, ben de Haldun abiye katılıyorum. Ben de çok beğendim o durumu. Ee, Burcu'yu komik bulmadım açıkçası. Ee, ama Kıvanç ve Mahir'i komik buldum. Ee, komedisi eksikti bence Burcu'nun ama gayet güzeldi.
Teşekkürler Sinan Çetin.
Ben en çok Burcu'yu beğeniyorum, niye bilmiyorum. <laughs> Burcu en harika oyuncuydu. Bu saçma sapan e, teksti üç oyuncu o kadar güzel hazırlanmış ki çok çok güzel karakterler bulmuşlar ve ortada hiçbir şey yokken bize seyrettirdiler. Yani turşunun suyu hangisi güzelmiş adlı olmayan saçma ve olacak olmayan işi olmuş gibi bize yaptırdılar. Tebrik ediyorum. Üçünü de çok beğendim.
Teşekkürler Sinan abi.
Yirmişer puan. <laughs> Evet.
<laughs>
Bana bak bu hafta vallahi bilmiyorum. Ha bir de bu Sinan'dan ben mi sorumluyum? Millet sokakta benim yolumu kesiyor, diyor ki şuna bir göstersene. Ne göstereyim dedim ya, bu koskoca adam puan versin demek istiyorlar yani.
Evet.
Yok ama bir, bir ara göstersen iyi olur.
Fakat iyi olacak.
Ne göstereceksen.
<laughs> Evet. Fakat ben iki haftadır aynı şeyleri paylaşıyorum. Ben de çok beğeniyorum Burcu'yu. İlla bu rolün komik olması gerekmiyor. Tabii Neşeli Günler'in ben senaryo aşamasından biliyorum rahmetli Adile Naşit'in oynadığı rolü, Münir Özkul'un rolünü.
Tabii ki.
Arzu Film Ertem Eğilmez.
Ne kadar şanslısınız ki o günleri, o, o ortamı yaşamışsınız Müjde Hanım.
Müthiş. Aynen ya, bu işin mutfağında vardım ben.
Evet, ne kadar güzel günler. Bir daha gelmeyecek şeyler.
Müthiş. Bir daha olmayacak
Evet.
Kesinlikle ya.
günler. Kesinlikle bir okuldu çünkü Arzu Film. Ertem Eğilmez. Tabii ben de Adile Naşit ve Münir Özkul olarak seyretmedim. Çok başarılıydı hepsi. Kıvanç zaten çıktı mı götürüyor. Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. O zaman hemen puanları da alabilirim sizlerden.
Ee, seksen. Biz mi söyledik? <laughs>
Biz veri tamam diyor.
Nurgül Hanım'la başlayalım.
Ben Burcu'ya elli, Mahir ve Kıvanç'a seksen seksen.
Teşekkür.
Peki elli, seksen, seksen. Sinan Çetin bakalım ne diyecek?
Ben şey katılmıyorum sana, bu eskiden daha iyiydi muhabbetine. Nostalji içinde birazcık gericilik içeriyor. Yani her şey eskiden daha iyi.
Ne alakası var? Sen kendin söylemiyor musun şu Ertem abi olsa da şu bir türlü beceremediğim senaryoları gidip ona sorsam diye.
Tabii tabii. Şimdi Ertem abi özlemek bambaşka bir şey.
Gayet tabii.
Adile Hanım'ı özlemek çok başka bir şey. Fakat bence hayat her gün yeni imkanlar sunuyor. Ve her gün yeni yeni harikulade yeni Ertem Eğilmezler çıkıyor, yeni Adile Naşitler çıkıyor. O kadar karamsar olmaya gerek yok. Yani bu eski özlemi biraz e, içinde romantik bir şey taşıyor. O yüzden ben o kadar karamsar değilim.
Ben yeni bir Adile Naşit hiç göremedim. Nerede var mı?
Yakında
Tülay.
Tülay var mesela.
Ya kimseye giden kimsenin yeri dolmuyor bir kere.
Tabii ki.
Ama yeni Adile Naşitler çıkıyor.
Var tabii canım, çok iyi oyuncular var.
Evet. Ben Kıvanç'a altmış puan veriyorum çok beğendiğim için. Ee, Burcu'ya elli puan veriyorum. Bey, bey, beyefendiye de kırk veriyorum.
Çok beğendiği için altmış, elli ve Mahir'e de kırk. altmış, elli, kırk puan geldi. Bu arada biz hafta içinde öğrencilerimize hayalleriniz nedir diye sorduk. Bakalım ne demişler kameralarımıza. Ondan sonra da Müjde Hanım'ın puanlarını alacağız.
Benim en büyük hayalim e, tercih edilen, e, insanların beğenisini kazanmış e, iyi bir oyuncu olabilmekti. Küçüklüğümden beri. Hala da öyle devam ediyor. E, bazen hep hayal, bazen değil genelde yattığım zaman hayal kurardım küçüklüğümde de. E, bir sinema filmi çeksem e, ve sonra da bilet alıp kendi çektiğim sinema filmine mısırımı alıp, kolamı alıp izlemeye gitsem ve kimse benim farkımda bile olmasa ama ben yaptığım şeyle gurur duysam ve insanların beğenisini gözlemlesem, fark etsem bu çok mutluluk verici bir şey olurdu herhalde. Böyle bir şeyin olmasını gerçekten isterim.
Benim hayalim şu, benim hedefim şu diyeceğim herhalde kendime özgü o kadar zaman kalmadı. Çünkü hep hayatımızdaki günlük işlerle uğraştığımız için günlük sorunlarımızla, yani hani hayatımızla ilgili e, ben çocukluğumdan beri hani gelecekte şu olmalıyım dediğim bir lüks olmadı bana. Şu an hayatımda olan olumsuzlukları eğer düze çekebilirsem, ailemle ilgili, hayatımla ilgili o sökükleri önce bir dikebilirsem, ondan sonra herhalde oturup bir hayalimi, hedefimi kurabileceğim diye düşünüyorum.
Evet. Bu röportajlar yapılırken e, Kıvanç zaten kendi hayallerini gerçekleştirmek üzere olduğu için, öyle bir görüşmeye gittiği için <laughs> yapamadı.
Evet.
E, ama şimdi soralım, senin hayallerin nedir?
Ne güzel.
Benim e, herhalde en büyük hayalim gerçekten de dediğiniz gibi O gün gerçekleşme aşamasındaydı ve e, eğer mümkün olursa da e, Sinan Bey'in bir filminde yer alacağım. Bu benim için gerçekten çok büyük bir hayaldi ve gerçek oldu. E, demek ki yeni hayaller, yeni ufuklar olmalı ki şimdi onlara yürümeliyim.
Evet, inşallah. Kıvanç Sinan Çetin'le bir film görüşmesi için o gün yoktu ama aldığımız kadarıyla haberlerini gayet iyi gidiyor.
Oynuyor mu oynamıyor mu onu bir kere anlayalım.
Onu Sinan Bey söyleyecek.
Görüşmeyi tamam da Sinan Bey
Oktay Kaynarca'nın başrolünde oynadığı bir filmde kendisi oynayacak, evet. Evet.
oynayacak. Yani nasıl bir rol oynayacak? Rol mü oynayacak yoksa arkadan mı geçecek?
Yo yo, güzel bir karakter oynayacak.
Ay ben arkadan geçmek istiyorum.
Öyle mi? <laughs> Biz de geçelim.
Peki. Ee, Müjde Hanım, sizin de puanlarınız.
Ben Burcu'yu o biraz önceki şeyde e, V T R'de çok moralsiz gördüm. Ne oldu? Bir sıkıntılar mı var?
Yok.
Laflar böyle şey, aileler maileler karıştırdın soru.
Olumsuzluk ne, biz onu anlamadık.
Yo, olumsuzluk değil yani ben onlara da söyledim ama hani zaten kesilmiş normal olarak. Hani herkesin yaşadığı bu çok normal şeyler hani e, normalde yarışmalarda hakikaten yarışmacıların bir hikayeleri vardır ve acitasyonla bir e, reyting kaygısına düşünülür ya. Osmantan Bey bizimle hiç konuşmadı. Hayat hikayemiz nedir ne değildir. Ama biz hep...
Var mı yani senin bir dramın mı var?
Yo hayır öyle bir dramım yok.
Yok. Ha.
Yani.
Dramım.
Kafam bu ara bulanmış. Biraz öyle. Peki ben hani aşk meşk işlerinde belki bir şey karışıklıklar.
Niye?
Öyle gibi değil mi?
Yok değil, değil.
Değil. E, değil. O zaman senin hiçbir derdin yok. Ben de şunu söyleyecektim sana. Eğer derdin varsa oyunculuk gerçekten bir terapidir.
Terapi.
Yani oyunculuğu meslek olarak seçtiğin vakit her an bir terapide gibisindir. Bütün dertler bir tarafa gider.
Kesinlikle.
Çok da yeteneklisin.
Teşekkür ederim.
E, ben de çok beğeniyorum. Ben bu akşam bol keseden gidiyorum. doksan doksan doksan.
doksan, doksan ve doksan puan geldi. Yarışmacılarımıza harika bir şey. Eğer sizler de oy göndermek istiyorsanız e, Mahir için Mahir yazıyorsunuz, Burcu için Burcu, Kıvanç için de Kivanç yazıp on yirmiye gönderiyorsunuz. Mahir'in puanı birazcık azdı. Belki ona biraz daha destek çıkabilirsiniz. Reklamlardan sonra harika performanslarla devam ediyoruz. Görüşmek üzere.